Anne.
Efendim anneciğim.
Benim canım makarna çekti. Makarna pişirsene.
Tamam, hemen getiriyorum, bekle.
Tamam.
Al anneciğim. Hadi afiyet olsun sana.
Tamam.
Ne oldu oğlum?
Yılan var.
O ne? Nasıl ya?
Yılan var.
Aa. E bu nereden girmiş böyle? Ay inanmıyorum. Bir de yapışmış. İğrenç. Ay Mert. Yemesin oğlum makarnayı. Yılan girmiş içine. Ay. <laughs> Ay çok iğrenç bu. Nereden girdi acaba ya? Mutfakta yılan mı varmış? Ay çok iğrenç görünüyor. Ver hemen çöpe at.
Suratına bak ya.
Ay. Ben hemen bunu atayım çöpe. Ay Mert, özür dilerim oğlum.
Anne bir şey diyeceğim. Tadı da çok güzel gözüküyor. Yesem mi acaba?
Saçmalama, yılan o. Bırak. Bıraksana. Bırak bırak. Bırak, hemen çöpe atacağım ben onu. Bırak. Ne yapıyorsun? Aa. Kuyruğunu kopardın. Ay iğrenç bu Mert ya. Ben çöpe atıyorum bunu.
Yılan yedim.
İğrençsin Mert.
Aa.
Makarnayla birlikte yeseydi bari yılanı da. Ay çok iğrenç görünüyor. Ay. E, midem bulandı.
Bir de ısırdım.
İğrençsin. Ay.